Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Evet, biz bugün e, araba galerisi oyunu oynuyoruz. Ben galeri sahibiyim. Ege de araba almaya gel gelen bir müşteri. Araba almaya gelmiş. Evet, benim dükkanımda her şey var. Ee, evet, burası motosikletler bölümü.
Ben müzik istiyorum.
Tamam, ben şimdi bir tanıtayım arabalarımı önce Ege'cim, tamam mı? Ondan sonra senin iste, hangini istediğine bakacağız. Evet, bu bölüm motosikletler bölümü. Gördüğünüz gibi bir tane sarı renkli A T V'miz var.
Aynısı.
Mor renkli motosikletimiz var.
Ben aynısından almaya geldim bundan.
Lacivert, lacivert koyu renkli mavi motosikletimiz var.
Evet. Evet. Evet, ondan dedim.
Beyaz motosikletimiz var. Yarış motosikleti ve bir de sarı kırmızı motosikletimiz var. Beş çeşit motosikletimiz var motosikletler bölümünde. Evet, şurası da kamyonetler bölümü.
Şundan şuradan şuradan.
Tamam, dur. Tanıtayım ondan sonra kamyonetler bölümü. Evet, kırmızı renkli Dodge al yazmalım kamyonumuz var. Yeşil renkli kamyonumuz, kamyonetimiz var. Ve bir de yine askeri yeşil renkte Ranger, Ranger kamyonetimiz var. Evet, bakalım. Ege, bir de şurada iş arabalarımız var. Arabayı aşağıya düşürdün Ege'cim, alabilir misin acaba? Şurada da böyle tamirci arabası minik. Ondan sonra ambulans, polis akademisi, pardon polis arabası. Bu da ekmek arabası ve bunlar da e, fırçalı arabalardan, hani yollarda görüyorsunuzdur mutlaka fırçalı arabaları Ege çok seviyor. Arabaları, yolları temizliyorlar. Evet. Ay evet, şu bölümde yarış arabaları bölümü arkadaşlar. Çok güzel yarış arabalarımız var. Ege bakalım hangini tercih edecek bilmiyorum. Evet, bir tane siyah renkli Hot Wheels yarış arabamız var. Sarı renkli bir yarış arabamız var. Kırmızı renkli bir yarış arabamız var. Yine kırmızı renkli, başka gri ve kırmızı. Ve burada turuncu ve kırmızı renkli bir yarış arabamız var. Çok müthiş görünüyor.
Evet.
Evet, arkada da binek otomobillerimiz var. Beyaz renkli bir tane arabamız var.
Otobil, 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 otobil.
Mavi renkli var. Yine mavi beyaz renkli Volkswagen Tosbağa var.
Otobil bu, otobil bu, otobil bu, otobil bu.
Kaplumbağa. Ve kırmızı renkli bir arabamız var. Yine Tosbağa'ya benziyor. Çok güzel. Egeciğim, sen hangisini seçeceksin acaba, bakar mısın? Evet, burada bir de kırmızı renkli minibüsümüz var. Çiçek Abbas minibüsümüz. Ondan sonra aa, burada da böyle ambulansımız var.
Yine bir ambulansımız daha var. Küçük ambulansımız. Bir de polis arabamız var. Bir de şurada küçük bir uçağımız var. Evet Egeciğim.
Anne bunun içinde bir şey var.
Hangisini seçeceksin acaba? Ege bir tane daha minik bir araba bulmuş. Şu pembe renkli e, yumurtanın içindeymiş. Şurada kır, yeşil minicik bir kaplumbağa araba galiba Ege, o öyle mi? Kaplumbağaya benziyor değil mi onun şekli?
Bunu buraya atıyorum.
Hı? Tamam, onu da oraya koyduk öyle arada küçücük. Evet Egeciğim, söyle bakalım hangi arabayı seçiyorsun? Hangini almaya geldin? Hangini beğendin? Bir sürü çeşit çeşit arabalarımız var. Motosiklet serimiz var. Yarış arabaları serimiz var. Ondan sonra orada otomobiller var.
Bundan, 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 bundan.
Kamyonetler var. Polis arabası ve ambulanslarımız var. Hangisini seçiyorsun acaba? Ya Ege'nin gözü baştan beri hep motosiklette. Motosikletleri çok seviyor Ege. Ege bunu istiyormuş. Evet, şu arkadaşlar şöyle bir tanıtayım size onu. Mavi renkli çok güzel bir motosiklet.
Hadi, hadi, hadi.
Çok güzel gidiyor. Harika. Çok güzel. Oo, gidiyordu yere. Yakaladım. Yakaladım onu, yaramaz. Yaramaz motosiklet. Nereye gidiyormuş o öyle? <laughs> Evet arkadaşlar, Ege mavi renkli motosikleti seçti. Bir sürü ara... Au, düştü, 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 parçalandı. <laughs> Neyse, montajını yapacağız şimdi onun tekrar.
<laughs> Boynum muydu?
<laughs> Ege ya. Ege çok yaramaz bir tavşansın Egeciğim.
Boynum mu?
Evet arkadaşlar, Ege motosikleti seçti. Mavi renkli motosikleti satın aldı. Evet Egeciğim, ödemesini yapar mısın?
Bana.
Motosikletin yüz lira fiyatı.
Ama anne param yedi.
Ah, paran yere mi düştü? Evet, alalım. Evet, bu kadar çok arabamızın içerisinden Ege lacivert motosikleti seçti. Evet, paramı öder misin? yüz lira.
Üç.
Alayım. Evet, Ege parasını da ödedi. Ve ben hemen kasamızı açıyorum. Paramızı kasamıza koyuyorum. Ve evet, Ege'ye de fişini veriyorum şurada. Çık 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 çık, fiş çıktı. Ege'cim güle güle kullan, iyi günlerde kullan, motosikletini alabilirsin. Hoşça kalın, bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.